Görselde verilen bilgilere göre Sevr Antlaşması ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? İstanbul ve Çanakkale Boğazları uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek ve bütün devletlere açık tutulacaktır. Maddesi Osmanlı Devleti'nin sömürge konumuna düşürüldüğünü göstermektedir. Devletin askeri gücü sınırlandırılacak, en fazla elli bin kişilik bir ordu kurulabilecek, bu ordunun tank, ağır top ve uçak gibi silah ve araçları bulunmayacak, deniz gücü ise on üç gemiyi geçmeyecekti. Maddesi ülkenin savunmasız hale getirildiğini göstermektedir. Azınlıklara her türlü haklar tanınacaktır maddesi ise ülke topraklarında yeni devletlerin kurulmasına zemin hazırladığını göstermektedir. Ancak görselde verilen bilgilerden hareketle Sevr Antlaşması'nın Mebusan Meclisi'nde onaylanmadığına ulaşılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.